Hatırlayalım. Home and Royalty çay makinesi dört yüz doksan dokuz lira. Kiwi filtre kahve makinesi altı yüz elli watt iki açılır kapaklı metal saklama kabı seti üçlü iki yüz elli lira. Aprilla su dalgası maşası iki yüz kırk dokuz lira. Good West siyah cam ankastre set davlumbazı fırını ocağı üç bin yüz T L. Bu perşembe A yüz bir'de Arzum Rosino el Blender seti dört yüz elli dokuz lira. Raboom küçük boy valiz en sağdaki iki yüz elli T L. Raboom büyük boy valiz var, tekerlekli, çekçekli, böyle dışı sert plastikten beş yüz lira. Raboom orta boy valiz ise bu da dört yüz lira, hangisine boyut olarak ihtiyacınız varsa. Bakıyoruz, büyük makyaj organizeri altmış T L, altılı meyve bıçağı var, kırmızı üç yüz T L, su geçirmiyor, U S B'den şarjlı. Kiwi Türk kahvesi makinesi yüz yetmiş dokuz lira. Kiwi kahve ve baharat öğütücü iki yüz otuz dokuz T L. Segden dokuz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi dört bin sekiz yüz lira. Yeni gelen takipçilerimiz, abonelerimize hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basıp destek olduğunuz için de çok çok teşekkür ederiz. Sinbo French Press üç yüz elli mililitrelik, e, haznesi otuz T L. Terapi süngerli yatak yedi yüz lira. Dynamic yaylı yatak sekiz yüz T L. Bu arada bazen, e, yayında takılmalar, donmalar olabiliyor. İnternet bağlantısından kaynaklı, kusura bakmayın. Rock çok amaçlı mutfak makası yirmi iki elli farklı renk seçenekleriyle. Samsung elektrikli süpürge, toz torbasız bir süpürge bin sekiz yüz elli lira. Paşabahçe kare borcam seti ikili, büyüğü üç bin iki yüz, küçüğü bin dokuz yüz elli C C yüz yirmi T L. Başka neler var? Borosilikat kupa seti üçlü kırk lira. Tek kişilik baza ve başlık seti, bunda yatak yok arkadaşlar, iki bin T L. Katlanır sele otuz sekiz litrelik yüz T L. Çöp kovası çeşitleri, e, birkaç farklı rengini daha bulabilirsiniz. yirmi beş lira bunun fiyatı. Good West'ten beyaz cam ankastre set, siyahı vardı, e, beyazı da var, üç bin üç yüz lira. Küçük makyaj organizeri var. Büyüğünü göz görmüştünüz. Altında onun çekmece filan da vardı. Bu da küçüğü yirmi iki elli. Paşabahçe plastik kapaklı dikdörtgen borcam altmış T L. Kirli çamaşır sepeti altmış litrelik yüz lira. Duralex cam saklama kabı yirmi santim olan bu. Bunların şimdi boyları var. yirmi santimli elli T L. Kaymaz tabanlı jakarlı klozet takımı ikili yüz lira.
Canlı çiçek olarak dağ palmiyesi var. yirmi beş T L. İlk defa gördüm böyle dağ palmiyesi diye bir bitkinin olduğunu. üç basamaklı merdiven üç yüz yirmi lira. Matara shaker çeşitleri on altı T L. Bu arada videolardan haberdar olmak için zil işareti var. Ona tıklayıp tümünü aç derseniz böyle her şeyden haberiniz olur. Re-, renkli bıçak on yedi elli. Çift kişilik yorgan iki yüz otuz dokuz lira. High Level kırk üç inçlik Full H D Smart L E D televizyon üç bin yedi yüz T L. Bu arada öksürük, e, hala geçmedi değerli dostlar. E, pekmez filan sizin tavsiyelerinizi dikkate alıyorum. E, o şekilde, e, kullanıyorum. Teşekkür ederim. S E G dört programlı bulaşık makinesi dört bin yüz lira. Klozet fırçası yirmi beş T L. Çamaşır sepeti otuz litrelik elli T L. Canlı çiçek olarak şans bambusu yirmi T L değerli dostlar. Legend lüks torba yaylı yatak iki bin beş yüz lira. Resmi katalogdan sizlere haber veriyoruz arkadaşlar. Ee, ben de sizlere böyle marketlere neler geliyorsa, e, haber vererek bir kamu yayıncılığı gibi bir şey yapıyoruz. E, marketlerle hiçbir bağımız yok. Marketlerdeki, e, fiyatlarla da hiçbir bağımız yok. Derli toplu sizlere neler geliyor diye haber vermeye gayret ediyorum bir kardeşiniz olarak. Organizer sepet altı litre yirmi iki elli. Mandal sepeti çeşitleri var. Farklı renk seçenekleriyle on üç lira. Rock lüks meyve bıçağı altılı otuz iki elli. Başka neler var arkadaşlar? Kaymaz tabanlı saçaklı halı yüz seksen ne yüz yirmi santim ölçülerinde yüz yetmiş dokuz lira. E, dediğim gibi bazen arkadaşlar yayında takılma olabiliyor. İnternet bağlantısından kaynaklı, kusura bakmayın. Kaymaz tabanlı saçaklı yolluk yüz lira. Kaymaz tabanlı saçaklı yolluğun üç metrelik olanı ise yüz doksan dokuz lira. seksene yüz elli santim olanı yüz T L. Kiwi kahve köpürtücü yetmiş lira. Maxtra yedek filtre ikili, bu, e, su arıtma sürahisi var ya Brita'nın, onun yedek filtreleri yüz on beş lira. Toshiba altmış beş inçlik Ultra H D Android televizyon bu hafta Perşembe A yüz bir'de on bir bin lira. High Level otuz iki inçlik uydu alıcılı L E D televizyon iki bin yüz lira. Duralex cam saklama kabının on dört santim, e, genişliğinde olanı otuz T L. Duralex cam saklama kabının on yedi santimlik olanı kırk lira. Başka neler var arkadaşlar? Aluna demiştim ya az önceki filtreleri olan sürahi. Bu da sürahinin kendisi yüz seksen T L. Filon sekiz bin sekiz yüz lira. S E G iki yüz kırk iki litrelik buzdolabı dört bin yedi yüz T L. Silikon yastık var altmış lira. Dantelli bralet takım altmış T L. Yarım fermuarlı Muline Suite yüz dokuz T L. Tam fermuarlı sweatshirt yüz yirmi dokuz lira. Xiaomi Redmi Note on bir cep telefonu beş bin dört yüz lira.
Reeder P on üç Blue Plus cep telefonu var iki bin yüz T L. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizle gerçekten büyüyoruz. Sağ olun. Western Digital harici hard disk bin yüz lira. Samsung Smart Klavye üç yüz yetmiş dokuz T L. Pirana araç tipi el süpürgesi yüz otuz dokuz lira. Bir önceki videoda, e, bunun fiyatında bir yanlışlık olmuştu. Düzelttim. Kusura bakmayın. Pirana araç içi telefon tutacağı otuz T L. Sensörlü kablosuz telefon şarj cihazı ve telefon tutucu doksan lira. Animasyonlu kayar sinyal ve üçüncü stop led var yüz T L. Mıknatıslı telefon tutucu on üç lira. Araç içi katlanır çöp kovası yirmi üç T L. Araç şarjı yetmiş lira. Duvar şarjı ise yüz T L. Yetişkinler için toka çeşitleri tanesi üç elli. Yarın bu hafta A yüz bir'de sekiz Aralık'ta Bluetooth kulaklık Pirana kırk beş lira. Mıknatıslı telefon tutucu otuz beş T L. Oto cam sileceği var yirmi beş lira. Bel desteği de yirmi beş T L. Araç için radyatör antifrizi yetmiş lira Botogen marka. Aynı markanın cam suyu beş litrelik antifrizli kırk lira. Bu da eksi otuz dereceye kadar dayanıklı olan, onun da fiyatı elli T L. Izgara tipi telefon tutucu yirmi beş lira. Tek fiyatlı oto aksesuarları var. Birçok aracınız için ihtiyacınızı buradan görebilirsiniz. Ne alırsanız on beş lira. Oyuncak dozer kamyon seksen T L. Oyuncak doktor çantası elli beş lira. Prenses oyun evi oyuncak yüz elli T L. Mutfak arabası oyuncak yüz on bir lira. Oyuncak yine sebze meyve kasası yirmi iki lirayken ışıklı ve sesli süpürge iki yüz yirmi lira oyuncak olarak. Prenses Taç toka seti on T L. Oyuncak menü seti otuz lira. Güzel davranış serisi kitaplar var dokuz lira tanesi. Oku Anla Çöz kitapları ile Ceren T R T Çocuk'tan yedi kırk beş. Taç çeşit T R T Çocuk Kardeşi Mozi kitaplarının tanesi sekiz lirayken oyuncak mini karakter